Niyet ettin ve bıraktın mı? Yoksa hala kontrol etmeye mi çalışıyorsun? Niyetin ilk adımı hayatında bir şeyi değiştirmek ya da yaratmak istediğinde attığın ilk adım nedir? Bir niyet oluşturmak. Niyet, evrene gönderdiğin bir enerji dalgasıdır. Bunu istiyorum demekle kalmazsın. Onu hislerinle, düşüncelerinle, enerjinle kodlarsın. Ama işin sırrı burada bitmiyor. Esas büyü, niyeti ettikten sonra onu serbest bırakmakta gizli. Çoğumuz niyet ettikten sonra neden hala olmadı diye düşünmeye başlıyoruz. Ve işte o anda farkında olmadan enerjimizi dirence sokuyoruz. Bugün bunu derinlemesine konuşacağız. Niyet nedir? Neden bırakmak gerekir? Kontrol etmeye çalışınca ne olur? Bırakmayı nasıl öğrenebilirsin? Şimdi derin bir nefes al ve kendini bu keşfe aç. Niyet etmek. Evrene tohum ekmek, bir şeyi istemek doğaldır. İçinden gelen bir arzu evrensel bir harekete işarettir. O yüzden bir şey istediğinde suçluluk ya da utanç hissetmene gerek yok. Niyet etmek bir tohum ekmek gibidir. Toprağa bir tohum bıraktığında onun büyüyüp büyümediğini her dakika kontrol etmezsin, değil mi? Aynı şekilde evrene bir niyet gönderdiğinde de ona sürekli müdahale etmek gerekmez. Niyetin özü netlik ve içsel teslimiyet barındırır. Net bir şekilde ne istediğini belirlemek ve ardından güvenle, sabırla beklemek. Peki neden bu kadar sabırsız oluyoruz? Çünkü derinlerde bir yerde güvensizlik var. Ve bu korkularla birlikte niyetimizin frekansı değişiyor. Artık istekten çok korku yaymaya başlıyoruz. Evren ise sadece enerjimize yanıt verir, sözlerimize değil. Niyeti ettikten sonra neden bırakmak gerekir? Bunu anlamak için kuantum fiziğinden bir örnek verelim. Kuantum parçacıkları gözlemlenmediklerinde saf olasılık alanında bulunurlar. Yani her şey mümkünken sadece biri gerçeğe dönüşür. Biz bir niyet oluşturduğumuzda da o niyet saf potansiyel alanda oluşur. Ama eğer onu sürekli gözlemleyip oldu mu, olmadı mı diye kontrol edersek potansiyel alanı daraltırız ve enerjimizle onu bozmaya başlarız. Bırakmak demek, ben niyetimi net bir şekilde belirledim demek, evrenin zamanlamasına güveniyorum demek, benim görevim istemek, evrenin görevi teslim etmek demek. Yani senin işin niyet etmek ve enerjini yüksek tutmak. Gerisi zaten senin adına işliyor. Kontrol etmenin gizli zararları: birçok kişi niyet ettikten sonra sürekli kontrol etmeye çalışıyor. Mesaj geldi mi? Aradı mı? Parayı kazandım mı? İş oldu mu? Bu sürekli kontrol hali enerji alanını daraltır. Evrenle olan güven bağlantını koparır. Ve en önemlisi, kendi gücünü küçültürsün.
Kontrol ihtiyacı, ben güvende değilim inancından gelir. O yüzden sürekli sonuçları görmek isteriz. Ama kuantum alanda en büyük güç bırakabilme yeteneğindedir. Bırakmak demek vazgeçmek değildir. Bırakmak demek güvenmektir. Sen hala istediğini istiyorsun ama onun ne zaman ve nasıl geleceği konusundaki takıntıyı bırakıyorsun. Ve işte bu boşlukta mucizeler oluşur. Niyeti bıraktığında açılan görünmez kapılar, bir niyeti bıraktığında enerji alanında büyük bir değişim olur. Bunu bazen hemen fark edemezsin. Ama arkadan görünmez mekanizmalar çalışmaya başlar. Bıraktığında içsel frekansın yükselir. Direnç azalır. Evrenle uyumlu hale gelirsin. Hayatında senkronizasyonlar artar. Doğru zaman, doğru mekan, doğru insanlar bir anda belirir. Kontrol etmeye çalışırken tıkanan yollar bıraktığında açılır. Çünkü artık enerjin oldu mu şüphesiyle karışmıyor. Saf bir güven alanı yayıyorsun ve unutma, evren güven frekansına anında yanıt verir. Bazen bıraktığın anda çok ilginç şeyler olur. Uzun süredir haber beklediğin biri arar, tam ihtiyacın olan parayı bir yerden bulursun, hayal bile etmediğin yeni bir fırsat açılır. Bunlar sen bıraktığında açılan enerjik kapıların işaretleridir. Bırakmak aktif bir yaratım sürecidir. Çoğu insan bırakmayı pasiflik zannediyor. Sanki hiçbir şey yapmamak, boş boş beklemek gibi algılanıyor. Halbuki gerçek bırakış aktif bir teslimiyet sürecidir. Aktif bırakış şu demektir. Niyetini net bir şekilde belirlemişsin, onu duygularında yaşamışsın, her an enerjini yüksek tutuyorsun ama nasıl geleceğini kontrol etmiyorsun. Yani bunu istiyorum ve güveniyorum diyorsun. Ve bu güven hali yaratımın en saf gücüdür. Bunu suya tohum bırakmak gibi düşünebilirsin. Tohumu suya bırakırsın ve bıraktığın anda suyun akışı onu taşır. Sen yön vermeye kalkarsan suyun doğal ritmini bozarsın. Ama bırakırsan su onu en doğru yere taşır. Hala kontrol etmeye çalışıyorsan kendine dürüst ol. Şu anda hayatında beklediğin bir şey var mı? Ve bu konuda şunları yapıyor musun? Sürekli tarihleri kontrol etmek, neden hala olmadı diye düşünmek, sosyal medyada sinyaller aramak, karşındaki insanın davranışlarını didiklemek, olacak mı olmayacak mı diye kaygılanmak. Eğer bunları yapıyorsan niyetini bırakamamışsın demektir ve farkında olmadan enerjini bekleyiş frekansına ayarlamışsın. Evren de sana beklemeye devam et enerjisi gönderiyor. Bunu değiştirmek mümkün mü? Elbette. Şu an bunu dinliyorsan ya da okuyorsan zaten değişim kapısındasın demektir.
Şimdi gel, bunu nasıl dönüştürebileceğine bakalım. Bırakmayı öğrenmenin pratik adımları. Bırakmak soyut bir kavram gibi görünebilir. Ama aslında çok somut pratikleri vardır. İşte sana günlük hayatta uygulayabileceğin bazı adımlar. Birinci adım, niyetini netleştir. Önce niyetini saflaştır. Yani gerçekten ne istediğini belirle. Çelişkili niyetler yaratımı yavaşlatır. Örneğin hem özgür olmak isteyip hem birine bağımlı hissetmek, hem bol para isteyip hem parayı kötü görmek. Bu çelişkileri fark et ve niyetini sadeleştir. Ben şunu istiyorum ve buna tamamen açığım. İkinci adım, hislerine güven. Düşünceler değişkendir ama hisler sana gerçeği söyler. Niyetini belirledikten sonra onu olmuş gibi hisset. Sanki o ilişkiyi yaşamışsın gibi. Sanki o başarıyı elde etmişsin gibi. Sanki o bolluk hayatına akmış gibi. Bunu hissetmek yaratımın yarısını tamamlar. Üçüncü adım, sonuçla bağlantıyı kes. En önemli yer burası. Sonucu, yani olacak mı, ne zaman olacak gibi beklentileri bırak. Kendi işine odaklan. Kendi enerjini yükseltmeye bak. Gününü güzelleştirmeye odaklan. Bu sırada evren senin niyetin üzerinde çalışır. Dördüncü adım, işaretlere açık ol. Bazen evren sana küçük küçük işaretler yollar. Rastgele gördüğün bir yazı, duyduğun bir şarkı, tanımadığın birinin söylediği bir cümle. Bunlar tesadüf değildir. Sen niyetini bıraktığında evrenle senkronize olmaya başlarsın ve sana yolu gösterir. Beşinci adım, güvenmeyi seç. Her gün kendine şunu hatırlat. Ben niyet ettim, hissettim ve bıraktım. Şimdi evrenin planına güveniyorum. Bu cümleyi gün içinde tekrarlamak enerjini dengeler. Niyetin peşinden koşmak değil, onunla uyumlanmak gerek. Bu dünyada her şey frekanstan ibaret. Niyetin de bir frekansta titreşiyor. Sen o frekansa uyumlandığında onu hayatına çekersin. Koşmak, zorlamak, sık sık kontrol etmek, hepsi seni o frekanstan uzaklaştırır. Bunu bir radyo gibi düşün. Sevdiğin şarkıyı dinlemek istiyorsan doğru frekansı bulman yeter. Radyonun içini açıp tellerle oynamaya gerek yok, sadece uyumlan. İşte bırakmak da böyle bir şeydir. Doğru niyeti belirlemek, duygusal frekansla uyumlanmak, sonra süreci evrene teslim etmek. Sen enerjini yüksek tutarsan evren işini bilir ve çoğu zaman istediğinden çok daha güzel bir şekilde gelir.
Bırakmayı başaranların yaşadığı dönüşümler. Bırakmayı gerçekten öğrenen insanlar hayatlarında büyük değişimler yaşarlar. Çünkü artık enerjilerini tüketmeden evrenle işbirliği içinde yaşarlar. İşte bırakmanın ardından yaşanan bazı dönüşümler. Mucizelerin doğal hale gelmesi. Bırakan insanlar beklemedikleri anda harika fırsatlarla karşılaşır. Çünkü artık akışa girmişlerdir. Ve evren akışta olanlara destek olmayı sever. Hiç tanımadığın biri sana yardımcı olur. Beklemediğin bir anda hayatının aşkıyla tanışırsın. Tam zamanında ihtiyacın olan para gelir. Bunlar artık senin için sıradan hale gelir. İç huzurunun kalıcı olması, artık sürekli düşünmezsin. Olacak mı? Zrenia ne zaman? Zrenia işgal etmez. Çünkü bilirsin, her şey zaten olması gereken zamanda oluyor. Bu bilinçle yaşamak kalıcı bir huzur getirir. Özgüvenin artması. Bırakmak teslimiyet gibi görünse de aslında güçlü bir seçimdir. Kendi enerjine ve evrene güvenmeyi seçtiğin için özgüvenin büyür. Artık dış koşullar seni kolay kolay sarsamaz. İçten bir güç ve sakinlik taşımaya başlarsın. İlişkilerin iyileşmesi, kontrol etmeye çalıştığımızda ilişkiler zorlaşır. Ama bıraktığında insanlara ve olaylara daha çok alan tanırsın. Bu da daha sağlıklı, özgür ve sevgi dolu ilişkiler doğurur. Beklentisiz bir aşk, karşılıklı anlayış ve saygı, doğal bir çekim, hepsi bırakmanın hediyelerindendir. Bırakmak, pasiflik değil, derin bir bilgeliktir. Bırakmak bazıları için yanlış anlaşılır. Sanki pes etmekmiş gibi algılanabilir. Oysa gerçek bırakmak, niyet etmek, hissetmek ve bilinçli olarak teslim olmak demektir. Sen enerjini ortaya koyarsın, adımını atarsın. Ama sonucun nasıl ve ne zaman geleceğine dair bağı kesersin. Çünkü bilirsin, evren senin hayal ettiğinden daha büyük planlara sahiptir. Pratik, bırakmayı destekleyen günlük ritüel. Şimdi sana her gün uygulayabileceğin bir küçük pratik vereceğim. Niyet defteri ritüeli. Her sabah veya akşam bir defter al. Niyetini yaz. Bugün şunların hayatıma akmasını seçiyorum. Sonra altına şu cümleyi ekle. Evrenin zamanı ve şekliyle en hayırlı şekilde gerçekleşmesine izin veriyorum. Yazdıktan sonra derin bir nefes al ve defteri kapat. Gününe normal şekilde devam et. Bu küçük alışkanlık bilinçaltını bırakmaya programlar ve zamanla hayatındaki değişimleri çok daha net hissedersin. Sonuç, niyet et, bırak ve akışa güven. Hayat, sürekli kontrol etmeye çalıştığımız bir mücadele alanı olmak zorunda değil. Niyet etmek, hayalini kurmak ve sonra sevgiyle bırakmak gerçek gücünü keşfetmektir. Çünkü asıl yaratım bıraktığın anda başlar. Kontrol etmeye çalıştığında evrenle arana duvarlar örersin.
Ama bıraktığında o duvarlar yıkılır ve sonsuz olasılıklarla dolu bir akış başlar. Evren senin niyetini duyar. Sen sadece kalbini açık tut, enerjini yüksek tut ve olacaklara güven. Bazen düşündüğünden bile güzel sonuçlarla karşılaşırsın. Çünkü evren senin iyiliğin için çalışır. Hatırla, niyet ettiğin anda evren harekete geçer. Bıraktığın anda ise mucizeler yolu açılır. Şimdi derin bir nefes al, niyet et ve bırak. Hayatının senin için en güzel şekilde şekillendiğini bilerek akışta kal. Çünkü gerçek sihir kontrol etmeyi bıraktığında başlar.